Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine Mera'dayız arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz. Bugün çok sıcak, geç kaldım biraz. Yaylaya gidiyorum şu an hayvanla beraber. Yatıya olarak. Şöyle biraz size manzara göstereyim. Bu keçimin ismi Deve. Deve olarak koydum bunun ismini. Honamlı. Şöyle ilerleyelim. Honamlı iri cüsseli oluyor da arkadaşlar, süt olarak süt verimi iyi olmuyor. Ben de genelde onun yerine e, Halep'i tercih, Halep keçisini tercih ediyorum. Şöyle bir ilerleyelim. Yaman nerede ya? Yaman yok şu an. Yaman köpeğimizin adı arkadaşlar bu arada. Şşt. Ok. Arkadaşlar iç parazit dış parazit temizliği yapıyoruz hayvanlarımızda. Şu an işte iç parazit tablet hap olarak kullanacağız. Ee, iki hafta arayla iki defa kullanacağız. Arkadaşlar nasıl yiyor? Neyse. İlerleyelim. Arkadaşlar bak, şu dikenli şu, şu otlara kenger derler bizim bu yörede. Kenger ismi. Kenger olarak geçer. Aa, bir yavru. Ardıç. Büyüyecek de koca koca ardıç olacak şöyle. Buraya çok kar yağar. Ha. Yağan karlar arkadaşlar şöyle düşünürseniz bir yılda totalde yağan kar beş metre geçtiği söyleniyor. Ha bu yağıp eriyor. Yağ, yağanlar eriyor. Bunun hepsi ölçümüyle birlikte söyleniyor. Ama bak sürünün içinde arkadaşlar. Yamanım hep böyle içinde durur sürünün. Küçüktür boyu. Boyu küçük olur. Ne haber oğlum? Ne haber? Sen ne bir tatlısın? Arkadaşlar iki tane evimde enik var yavru. Bir aylık. Aa, kiloları altı yedi kilo arasında şu an. Bir aydan biraz daha fazla. Ee, Babasının boyu seksen yedi santim diye hatırlıyorum. seksen yedi santim. Omuz yüksekliği. Hemen. Şşt. Hemen gitmeyin. Ay, şşt. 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 Bu tarafa gitmek yok. Şşt. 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 Yürü. Ay, şşt. Şşt. Haydi. Geç kaldım. Şu an arkadaşlar bunlar yayla çıkacak. Yaylada soğuk suyun başında böyle e, altı saat kadar orada oyalanır. Saat dört gibi de geri tekrar döneriz. dört saatte yayılarak eve doğru gelirler. Saat sekiz gibi falan evde oluyor. Bizim burada şu an yatıya gidiliyor. Kuşluk vaktinde normalde gelmesi gerekir ama zahmetli oluyor. Sıcak oluyor. Şşt. Geçen seneki kurbanlıklarımız vardı arkadaşlar. Oğlaklarımızı hatırlar mısınız bilmiyorum da videolardan. Erkekleri besledik, kurbana sattık. Ortalama ağırlıkları altmış kilo, yetmiş kilo falan geldi. Şşt. Ee, küçük geldi. Yani altmış yetmiş kilo, yetmiş civarı aslında ağır değil. Şöyle gönül ister ki yüz kilo civarlarında olsun. Şşt. İnşallah geliştireceğiz. Araştıracağım ve araştırıyorum zaten. Hangi besleme rasyonuyla daha kaliteli et alabilirim, süt alabilirim. Onun araştırmasındayım. Bak arkadaşlar, görüyor musunuz ardıcı ağacını? Büyük büyük ağaçlar var böyle. Çok büyük. Bu küçük bile. Buranın yaylalar arkadaşlar iki bin rakımla yakın, bin beş yüz iki bin arasında rakımda. Ho ho ho! Ho ho ho! Ho ho ho! Arış devrilmiş. Büyük bir ardıç. Kar devrilmiş herhalde. Oy, yoruldum ya. İnsan yoruluyor.
Şöyle biraz oturalım. Oh. Koyunoluk dediğimiz dağ. Toros dağları arkadaşlar bu dağlar. Toros'un uzanan dağları böyle. Şu şekilde uzanıp gidiyor. Oh oh. Ee, siz nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Bayram nasıl geçiyor? Vallahi ben de bayram şu an Kurban Bayramı'nı keçi otlatarak geçiriyoruz. Hani derler ya, keçisi olanın düğünü olmaz, bayramı olmaz, seyran olmaz, cenazesi olmaz. Ne bayramında sevindirir, düğününde sevindirir, ne de cenazesinde yas tutturur diye bir söz vardır. Aslında doğru. Doğru aslında ama gel, gel. Gel. Gel, gel bakalım. Gel, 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 gel. Benim tatlı oğlum gel. Gel, gel, gel. Maşallah. Gel. Gel yavrum. Gel, gel, gel. Gel. Az daha gel istersen. Geleceksin mi? Geleceksin mi? Tam babasını çekmiş. Tam babası. Babası aşağıda, en geride geliyor. Heh. Çantama ne yapıyorsun ha? Dur bakalım. <clears throat> Ben Halep, Halep malını daha çok seviyorum arkadaşlar. Halep daha tatlı geliyor bana. Ha şu Honamlılar, Aydın mal dedikleri bir mal hayvan var. O iridir. Ama ben Halep'e daha çok canım ısınıyor. Şöyle kendini sevdiriyor bunlar. He. Aman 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 dur. Kablomu yeme dur. Hadi git bakalım artık hadi. Telefonun bir tanesi kablosunu kopardı bu. İkinciyi kopartmamam gerekiyor. Oy. Size arkadaşlar bugün yayladan da manzaralar göstereceğim. Bizim yaylamızın ismi Yılanlı Yaz olarak geçer. Keş Dağı meşhur yıla, ee, Muhsin Yazıcıoğlu'nun düştüğü dağımız bir dağ bizim yaylamız olarak yaylamız arkadaşlar. Yaylalar oraya gidiyorlar genelde. Arkadaşlar şurada tam mağaranın gördüğünüz yerde, şu karşıda bak gördüğünüz şurada kurtlar keçiyi parçalamış geçen yıl.
Şurada, şu tarafta. Şuradan artık gidelim gidelim. Şu ardıcı, bu ardıcı keçiler çok sever. Şunu o kadar sevmez ama bu ardıcı sever. İkisinin farkı nedir diye sor-, sorduğunuzda bu kara ardıcı olarak geçer, bu boz ardıcı olarak geçer. Şu tatlı olur, bu e, kekremsi olur, böyle tadı tam olmaz. Aç kalmadığı sürece yemezler bunu, boz ardıcı. Arkadaşlar şu bu mevsimde de ilkbahar, sonbahar, yaz, bu mevsimlerde merada otlatılan hayvanlar, gerçi dört mevsimde merada, merada otlatılan hayvanlarda hastalık riski çok fazla olur. Sebeplerini diyecek olursanız saymakla bitmez. Ee, parazitler biliyorsunuz e, canlı olarak asa ikiye ayrılıyor. Bir asalaklar olarak diyebiliriz. İç parazit, dış parazitler. Pireler özellikle toprağın altında günlerce, hatta aylarca yaşayabiliyor ölmeden. O yüzden çok zor ee, hayvanların bakımı var. Hani derler ya, atasözümüzün hatırlamıyorum da tam olarak. Altından yel geçen senin değildir. O da hayvanlar işte, keçi, canlı hayvanların altından. Kasıt şu, ayaklarının altından ya geçiyorsa risklidir yani. Bir anda ölür, bir anda bir şeyler olur yani, hastalanır. Tehlikeli, bakımı çok hassas. İnan ben zahmetiyle kârını düştüğüm zaman zahmeti daha fazla bunların. Ama işte seviyorsun. Başka bu dağlarda gördüğünüz gibi bu dağlarda arkadaşlar inek olmuyor, büyükbaş olmuyor. Yani şu taşlar görüyor musunuz bak. Bu dağlarda biraz zor oluyor. Gel Yaman gel. Gel oğlum. Hiç kale almaz. Hiç kale almaz. Yaman. Bildiğimiz Yaman.
Sıcaktan. Küçük müçüktür ama harbi söylüyorum arkadaşlar. Çok iyi işini yapıyor. Yani maşallah maşallah. Ee, sürüden asla ayrılmaz. Öyle bir karakteri var. Sürüyü başıboş bırakmaz. Yani koca koca köpeklere taş çıkartır. Şu köpek küçük olmasına rağmen. Daha bir yaşında. Heh, gel yavrum gel. Sen yine bana mı geliyorsun? Sen yine bana mı geliyorsun yine? Ha? İşte böyle bazı tatlılıklar olur. Gelir sevdirir kendine. Yaman. Yaman. Oğlum. Sen yoruldun mu? Küçük patili. Çok çeviktir, hızlıdır. Aha. Yattı. Oo, gelin bakalım. Gelin gelin gelin, hadi gidiyoruz. Arkadaşlar dağlarımız. İnşallah gücümüz yeterse, Allah nasip ederse bu sene biraz daha artıracağız arkadaşlar. Geçen sene, geçen sene on tane falandı. Şu an hamdolsun kırk tane oldu böyle. İnşallah yüz tane yapabilirsek bu sene kısmet olursa. Güzel bir Halep e, sallı, boylu postlu, verimi yüksek bir teke bulabilirsem araştırma içerisindeyim. Ki o elinde olan arkadaşlar varsa e, yorum olarak yazarlarsa çok memnun olurum. Bulabileceğim bir yer varsa. Şöyle. Bunlar çevireyim, bu tarafa gitmesinler. Yayla gideceğiz çünkü. Şşt. Şşt. Geçen sene oğlaklardan bir tanesi şu arkadaşlar. Geçen sene bu oğlaktı. Şu. Yavru ikizi oğlan şu. Küçük kalmış ama. Şşt. Şşt. Ah. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Şşt. Hey. Şşt. Şşt. Haydi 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 haydi. Şşt. Ot yok arkadaşlar bu sene hiç. Allah büyük. Yani kuraklık geçti çok büyük. Yaylım hayvanlarda, merada hiç yaylım yok böyle. Sen ne yapıyorsun sen? Sen yatıyor musun? Sen yatıyor musun? Ha, bu arkadaşlar Allah nasip ederse seneye kurbanlık. Kurbana gelecek büyük bir teke olacak inşallah.
He, çok mu sıcak oğlum? Şöyle bakalım, geliyor oğlaklarımız, geliyor bakalım. Güzel insanlar, kendinize çok iyi bakın. Tekrar tekrar bayramınız, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Ailenize sağlık, huzur, sıhhat diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yine takipte kalırsanız çok memnun olurum. Şu e, güzel yorumlarınızı, eleştirme olsun, kendimi geliştirme konusunda olsun. Yorum olarak yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Biliyorsunuz bu işe, YouTube'a e, yeni içeri, yeni yeni içerikler üretmeye yeni başladım. E, elimden geldiği kadar sizin gösterdiğiniz istikamette, sizin önerinizle, önerinizle, sizin istediğiniz tarzda içerikler çekmeye, bilgilendirmeye özen göstereceğim. Ee, yeni yeni arkadaşlar okulum vardı. O, o, okulu bitirmek için çalıştım. Şu şekilde şunları da. Aa bak. Bu bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bu ağaçlar yiyerek bak gölge görünce nasıl yatacaklar. Ama yatmasınlar. Yerle gitmek istiyorum. Haydi bakalım gidiyoruz. Oh. Şu an güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bayağıdır gelmiyorum ben de buralara. Bir yıldır. Şşt, vurma dur. Akkuş niye vuruyorsun? Şu iki tane oğlak. Bunu akkuşumun oğlağı arkadaşlar. Bunları yeni aldık. Yani yeni dediğime <laughs> bir sene oluyor arkadaşlar hemen hemen. Şşt. Şöyle gidelim artık yavaş yavaş. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dağlardan çoban diliyle selam olsun.